Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Optik ünitesine geldik gençler. Bu ünitenin ilk konusu aydınlanma. Aydınlanma ile ilgili olacak bu videomuz. Çok güzel sorular hazırladım yine. Sorular yine Drive linkinde arkadaşlar. Videoya başlamadan önce lütfen önce soruları indirin. İster çıktısını alın, ister tabletinizi indirin, ister bilgisayarınızı indirin, ister telefonunuzu indirin. Ben soruları çözerken sizin de elinizde bu sorulardan mutlaka bulunsun. Üzerine ufak ufak anlattığım şeylerin notlarını alın ki bu derslerin arkadaşlar faydasını kat be kat göresiniz. Hazırsanız buyurun başlayalım. İlk sorumuz ışığın dalga modeli ve tanecik modeli ile ilgili olacak gençler. Işığın biliyorsunuz iki tane modeli var. Biri tanecik modeli, biri dalga modeli. Bu modeller ilk defa hangi bilim insanları tarafından dillendirilmiştir, ortaya atılmıştır diye soruyor arkadaşlar. Bir kere tanecik modeli arkadaşlar belki sizi şaşırtabilir ama ilk defa Newton tarafından ortaya atılmıştır. Newton arkadaşlar ilk defa ışığın taneciklerden oluştuğu konusunda bir fikir ortaya atmıştır. Bu yazılı kaynaklarda var. Peki dalga modeli kim tarafından ortaya atılmış? Arkadaşlar dalga modeli Huygens tarafından ortaya atılmıştır. Bu da arkadaşlar ışığın bir dalga modeline sahip olduğu, dalgalar halinde yayılabileceği, hatta buna göre de arkadaşlar girişim kırınım olayları, yani şu Young deneyi dediğimiz olay AYT'de göreceksiniz. Işığın çift yarıkta girişimi, tek yarıkta kırınımı. Bunlar arkadaşlar ışığın dalga modeliyle açıklanabilen olaylar biliyorsunuz. Huygens'in arkadaşlar ortaya koyduğu model dalga modelidir. Newton ise tanecik olduğunu açıklamıştır. Yani doğru cevabımız burada E seçeneği olacaktır. Işık ile ilgili bazı olaylar ve bu olayları açıklayan ışık modelleri eşleştirilecektir. Buna göre doğru eşleştirmenin görünümü aşağıdakilerden hangisine benzer diyor. Yani şu olaylardan hangisi, sağ taraftaki olaylardan hangisi hangi modelle açıklanabiliyor onu soruyor gençler. Bir kere yansıma olayı arkadaşlar, dalgalar bir yüzeyden yansır mı? İşte su dalgalarının, yay dalgalarının yansımasını gördük biz. Yansıma dalga modeliyle açıklanabiliyor. Peki tanecikle açıklanır mı? Bunu bilyeye benzetin arkadaşlar tanecikleri. Bir bilyeyi bir yüzeye gönderdiği zaman çarptıktan sonra tekrar yansır mı? Yansır. Mesela bilardo masasında bilardo toplarını arkadaşlar orada kenardan yansımasına benzetebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki yansıma tanecik modeliyle de açıklanabilir. Yani herhangi bir olay sadece bir tek bir tane modelle açıklanacak diye bir şart yok. Bir olay birden fazla modelle açıklanabilir. Girişim olayı arkadaşlar, girişim kırınım olaylarının tamamı dalga modeliyle açıklanabilir. Sadece dalga modeli açıklanır. Taneciklerde girişim denilen bir olay yoktur. Dolayısıyla bu girişim olayları dalga modeliyle açıklanacak. Fotoelektrik olay. Fotoelektrik olay ışığı arkadaşlar foton olarak aldığımızda gerçekleşebilecek bir durum. Yani fotonların Metal yüzeyden elektron sökmesi olayıdır. Dolayısıyla biz burada fotoelektrik olayı arkadaşlar tanecik modeliyle açıklayabiliyoruz. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. Yarıçapı R olan bir kürenin merkezine ışık şiddeti I olan noktasal bir kaynak yerleştirilmiş. İşlemlerden hangileri yapıldığında kürenin iç yüzeyindeki toplam ışık akısı artar diyor gençler. Işık akısını artırmamızı istiyor. Işık akısı dediğimiz şey fi ile gösteriliyordu arkadaşlar. 4 pi i'ye eşit. Bir kaynağın ışık akısı bu. Peki bu kaynağı arkadaşlar bir kürenin siz içine yerleştirdiniz diyelim ki şöyle bir noktaya merkezine yerleştirdiniz. Kaynaktan ne kadar ışık çıktıysa bu yüzeyden de o kadar ışık geçecektir. O zaman bu yüzeydeki ışık akısı da kaynağın ışık akısı kadar olacaktır. Yani yine 4 pi kadar olacak tamamını kapladığı için. Eğer bu yarım küre olsaydı bunun etrafındaki, bu durumda 2 pi olacaktı. 4'te 1 küre olsaydı o zaman 1 pi kadar olacaktı. Buna göre kürenin yarıçapını artırmak ya da kürenin yarıçapını azaltmak buradaki ışık akısını etkilemeyecektir. Çünkü tam küre olduğu sürece yarıçapı büyük ya da küçük önemli değil. O halde bu ikisi ışık akısını değiştirmeyecektir. Işık kaynağının ışık şiddetini artırdığınız zaman, yani I'yi artırdığınız zaman ışık akısı da direkt olarak artmış olacaktır. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Işık şiddeti olan kaynak merkezleri çakışık opak XY küre parçalarının merkezlerine şekildeki gibi yerleştirilmiş. X parçasının ışık akısı fi, XY parçasının ışık akısı fi y olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar X'in içine giden ışığa bakalım. Bir kere kaynağımızın ışık akısı 4 pi i'ye eşit. Bu kaynağın ışık akısı arkadaşlar. Fi kaynak. Etrafında ister bu cisimler olsun ister olmasın, XY parçaları olsun ya da olmasın, kaynak bu kadar ışık akısı sağlıyor. İşte buradaki X arkadaşlar bunun etrafını şöyle yarısını kapattığı için bu 4 pi i'nin şu tarafa doğru giden 2 pi i'lık kısmı X'in yüzeyinden geçmiş olacaktır. Bakın bu X'in yüzeyinden geçen ışık akısı arkadaşlar 4 pi i'nın yarısı kadar olacak. Hatta bunun şöyle bir formül var arkadaşlar. Fi eşittir 4 pi i alfa bölü 360. Bu bahsettiğimiz şey şu. Bir kaynağımız var. Burada alfa kadarlık bir açıyla bir yüzeyi görüyorsa arkadaşlar, bu yüzeydeki ışık akısı kaynağın ışık akısının alfa bölü 360 katı yapıyor. İşte burası da 180 derece olduğu için 180 bölü 360 1 bölü 2'si yapıyor yani. O halde X'in ışık akısı arkadaşlar şurası 2 pi i kadar olacak. Peki Y'ye bakalım şimdi. Y normalde bakın Y de yarım küre ama X'in şu kısmı gençler bakın şuraya ışık gitmesini engelliyor. Öbür tarafa geçmesini engelliyor. Dolayısıyla Y'nin yüzeyine sadece şu 90 derecelik kısımda ışık gelebiliyor. O halde burada Y'nin ışık akısı fi Y eşittir 4 pi i'nın 4'te 1 kadar. Neden? 90 dereceyle gördüğü için 90 bölü 360. O da arkadaşlar 1 bölü 4 yapıyor. 1 pi i'lık bir ışık akısı oluşturdu. Burası da 1 pi i.
Birbirlerine böldüğümüz zaman da buradan 2 olarak çıkacaktır. Şekildeki X küpü, Y küresi ve Z silindiri içerisinde özdeş ışık kaynakları şekildeki bir yerleştirilmiş cisimlerin yüzey alanları verilmiş arkadaşlar. Böyle bir sıralama verilmiş. Buna göre ışık akıları nasıl sıralanır? Bir kere arkadaşlar etrafı tamamen kapalı olduğu için bu ışık kaynaklarının bu durumda ışık kaynağından çıkan bütün ışık yüzeylerden toplam olarak geçmiş olacaktır. Peki kaynakların ışık akıları ne kadardır? 4 pi I bununki. Bu I olduğu için bu da 4 pi I. Bu I olduğu için bu da 4 pi I. O zaman bunların yüzeylerinden tamamı geçtiği için her birinden arkadaşlar 4 pi I büyüklüğünde ışık akısı geçmiş olacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Aydınlanma şiddetinin birimi aşağıdakilerden hangisidir? Aydınlanma arkadaşlar birim yüzeye düşen ışık akısıdır. Şöyle tanımını da vereyim size. Fi bölü A birim yüzeye düşen ışık akısıdır. Fi'nin birimi arkadaşlar bu ışık akısı olup ışık akısı bunun birimi lümendir. Bu yüzey alanı, bunun birimi metrekaredir. Burada lümen bölü metrekarenin arkadaşlar ismine lüks demişler. Yani aydınlanmanın birimi de lüks olacak. Aydınlanma birimi lüks. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabım C seçeneğidir. Bakın bunların birimlerini de ben size açıklayayım arkadaşlar. Lümen ışık akısının birimi, Weber manyetik akının birimi, manyetik akı, Tesla manyetik alan birimi, Kandela ışık şiddeti birimi. Lüks de arkadaşlar aydınlanma birimi. Aydınlanma. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Işık kaynağının bir noktada oluşturduğu aydınlanma şiddeti ile ilgili olarak ışık şiddetiyle doğru orantılıdır. Işık kaynağı ile verilen nokta arasındaki uzaklıkla doğru orantılıdır. Işık kaynağından gelen ışından yüzeyde yaptığı açıya bağlıdır. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bir noktada oluşan aydınlanma arkadaşlar şöyle bulunur. Bakın şurası bizim yüzeyimiz olsun. Şurada da bir ışık kaynağımız var. Işık kaynağının diyelim ki şu K noktasında oluşturduğu aydınlanmayı bulacağız. Bir kere bu aydınlanmanın formülü arkadaşlar şöyle: EK eşittir I bölü D kare çarpı şurası yüzey dik olduğu düşünülen yüzeyin normali arkadaşlar. Şurası da alfa olsun. Bunu arkadaşlar kosinüs alfa ile çarpıyoruz. Yani burada aydınlanma şiddetini bulup bunun kosinüsünü alıyoruz. Dik olan bileşenini almış oluyoruz. O halde buradaki aydınlanma şiddeti neye bağlıdır? Işık şiddetine bağlıdır. Doğru orantılıdır. Bu iki katına çıkarsa aydınlanma şiddeti iki katına çıkar. Işık kaynağı ile verilen noktalar arasındaki uzaklıkla doğru orantılıdır demiş. Yanlış arkadaşlar. Uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Uzak arttıkça aydınlanma şiddeti azalacaktır. Işık kaynağından gelen ışından yüzeyle yaptığı açıya bağlıdır. İşte buradaki arkadaşlar açının kosinüsünü kullandığımız için bu açıya da bağlı olarak değişecektir. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız D seçeneği 1 ve 3 olacaktır. I şiddetindeki ışık kaynağı merkezleri çakışık X, Y küre parçalarının merkezlerine şekildeki gibi yerleştirildiğinde küre parçalarındaki aydınlanma şiddetleri sırasıyla EX ve EY kadar olmaktaymış. Peki bir küre parçasındaki aydınlanma neye eşit? Aydınlanma arkadaşlar ışık akısını yüzey alanına bölerek bulabilirsiniz. Peki ışık akısı dediğimiz şey ne? Işık akısı da o yüzeye giren toplam ışık miktarı 4 pi i'nın Mesela alfa bölü 360 katıdır bu yüzeylere giren ışık arkadaşlar. Bölü yüzey alanı. Şimdi bu açılara bakıyoruz. Açılar eşit, o zaman ışık akıları birbirlerine eşit olmalı. Peki bunların yüzeylerine bakıyoruz arkadaşlar. SX, SY. Bunların yüzey alanları arasında şöyle bir ilişki vermiş. Bu SX alanı 1S kadarsa SY alanının 2S olduğunu söylemiş. O halde EX eşittir fi bölü S kadarken EY eşittir fi bölü 2S kadar olacaktır. Bunları birbirlerine böldüğümüzde de doğru cevabımız arkadaşlar 2 olarak çıkacaktır. Şekildeki düzenekte noktasal ışık kaynağı ok yönünde yere paralel olarak K'den L'ye kadar çekiliyor. Bakın bu doğrultu boyunca çekilmiş. Buna göre O noktasındaki aydınlanma şiddeti nasıl değişir diye soruyor. Bu O noktasındaki aydınlanma şiddeti arkadaşlar, siz bunu bu tarafa doğru çektikçe bakın dikkat ederseniz buradan böyle geldikçe ne yapıyor? Yüzeye daha dik gelmiş oluyor. Böyle geldikçe de giderek uzaklaşıyor. Şöyle uzaklaşmış oluyor. Bakın buradan arkadaşlar orta noktaya kadar hem uzaklık azaldığı için hem de yüzeye daha dik geldiği için aydınlanma şiddeti iki şekilde de artıyor. Çünkü aydınlanma şiddeti bakın I bölü D kare çarpı kosinüs alfa diye bir formülü var. Buradaki alfa dediğimiz açı şurası yüzeye dik olan doğrultunun, yani yüzeyin normalinin gelen ışının doğrultusuyla yapmış olduğu açı şuradaki açı. Bu açının kosinüsüyle çarpıyorsunuz. D dediğimiz mesafede arkadaşlar ışık kaynağının verilen noktaya olan uzaklığı. Şimdi biz K'dan orta noktaya kadar çektiğimizde D azaldı mı? Azaldı. Aydınlanma arttı. Peki açı küçüldü mü? Giderek küçüldü. Açının küçülmesi arkadaşlar kosinüsün artmasına sebep olur. Kosinüs artarsa aydınlanma bir daha artar. Yani burada hem D'nin azalmasından hem de buradaki açının küçülmesinden dolayı aydınlanma şiddetimiz giderek artıyor. Şu noktaya geldiği zaman zaten maksimum şiddette aydınlanmaya ulaşmış oluyoruz. Bundan sonra giderken tekrar uzaklaşmış oluyor. Yani ilk durumuna doğru tekrar yaklaşmış oluyor. Dolayısıyla aydınlanma önce artıyor sonra azalıyor. Doğru cevap A seçeneğidir. I şiddetinde ışık kaynakları R1, R2 yarıçaplı kürelerin merkezlerine yerleştirdiklerinde küre üzerindeki aydınlanma şiddetleri E ve 2'ye kadar oluyor. Bakın E dediğimiz aydınlanma şiddeti neye eşit? Aynı şiddetteki ışık kaynağını, I şiddetindeki ışık kaynağını R1 yarıçaplı kürenin merkezine yerleştirdik. I bölü R kare değil mi? Bir kürenin yüzeyindeki aydınlanma şiddeti yarıçap R kadar olsun. I şiddetinde kaynak yerleştirdim. O zaman bu küre yüzeyindeki ışık akısı 4pi I oluyordu gençler. Kürenin yüzey alanında 4pi R kare olduğu için bunları birbirlerine böldüğünüzde aydınlanmayı buluyorsunuz. 4pi'ler sadeleşiyor. Direkt buradan E eşittir I bölü R kare oluyor. O halde buradaki arkadaşlar aydınlanma şiddeti I bölü R kare ise X için yazalım. X'inki 1E'ymiş. I bölü R1'in karesi oldu. Y için yazıyoruz bir de. Bunun 2E'ymiş aydınlanması. I bölü R2'nin karesi oldu. I'lar aynı zaten. Birbirlerine böldük. Bunlar gitti. I'lar gitti. R2'nin karesi bölü R1'in karesi eşittir 1 bölü 2.
Buradan R1 bölü R2 eşittir kök 2 olarak çıkar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı kendisinden D kadar uzaktaki S düzleminin O noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E kadardır. Bakın şu noktada oluşan aydınlanma şiddetinin E olduğunu söylemiş. Peki bu E neye eşit? E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Burada kosinüs alfa dediğimiz aydınlanma yüzeyin normaliyle bu D doğrultusu arasındaki açının kosinüsü. Bu açı şu anda 0 derece olduğu için kosinüs arkadaşlar 1'e eşit şu anda en büyük değerde. S düzlemi O noktası etrafında ok yönünde döndürürseniz, bu S düzlemini bu şekilde çevirdiğinizde bu açı arkadaşlar artık 0 derece olmayacak. Atıyorum mesela 30 derece olacak, 60 derece olacak. Açı büyüyecek. Açının büyümesi kosinüsün değerini küçültecek. Çünkü açı 90 derece olduğu zaman kosinüs sıfıra düşer mesela. Dolayısıyla açıyla kosinüs ters orantılı. Bu durumda da arkadaşlar aydınlanma şiddeti azalmış olur kosinüs azaldığı için. Dolayısıyla çevirirseniz arkadaşlar E'yi artırmış olmazsınız. Zaten E şu durumda D mesafesinde alabileceği en büyük aydınlanmaya sahip bu durumdayken. Işık şiddetini artırdığınız zaman I arttığı zaman aydınlanma şiddeti artar tabii ki. D'yi küçültmek, D küçüldüğü zaman E ile D ters orantılı arkadaşlar D'nin karesiyle. Dolayısıyla bu ifade de doğru. D'yi küçültebilirsiniz. Doğru cevabımız 2, 3 E seçeneği olacaktır. Noktasal I1, I2, I3 şiddetindeki ışık kaynaklarının K noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri birbirlerine eşittir. Alfa büyük beta olduğuna göre I1, I2, I3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi buradaki arkadaşlar aydınlanma şiddeti, K noktasındaki aydınlanma şiddeti şu mesafe D1 olsun. Şu mesafeye D2 diyelim. Şu mesafeye de D3 diyelim. Buradaki alfa açısının daha büyük beta açısının daha küçük olduğunu söylemiş. Gelin biz burada değerler verelim arkadaşlar buna. Kaç diyelim? Mesela burası 53 derece olsun. Burası da 37 derece olsun. 37, 53, 90 üçgen 3, 4, 5 üçgendir biliyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar D'leri kıyaslayacak olursanız D2'nin en küçük olduğunu görüyorsunuz zaten şuradaki dik üçgenlerde. Peki 37, 53, 37'nin karşısındaki kenar daha küçük, 53'ün karşısındaki kenar daha büyük olduğu için buradaki D3 uzaklığı D1 uzaklığına göre daha küçük olacaktır. Yani D1 burada arkadaşlar en büyük olan kenar olacaktır. Bir kere D1 en büyük olduğu için bunun burada oluşturacağı aydınlanma ne olacaktır? Öbürlerine göre daha zor olacaktır. Daha uzaktan olduğu için aynı aydınlanmayı oluşturabilmesi için daha güçlü bir kaynak olması gerekecek. Bunların aydınlanmaları eşit oluyormuş çünkü. I1 en uzak noktaya, K'ya en uzak noktada bulunuyor. Dolayısıyla bir kere I1'in ışık şiddeti en büyük olacak. Bir de bakın I1'in normalle yaptığı açı da büyük olduğu için bir dezavantajı da burada var. Bu açı büyüdükçe kosinüsün değeri küçüldüğü için E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Bakın şimdi I'yi buradan çekeyim. I eşittir E D kare bölü kosinüs alfa yapıyor. Şimdi hepsindeki aydınlanmalar eşit. O halde buradaki I'ları kıyaslamak için arkadaşlar D'nin büyük olduğu yerdeki I büyük çıkacaktır. Ya da Kosinüsün küçük olduğu yerde, kosinüsün küçük olması için açının büyük olması gerekiyor. Açının büyük, kosinüsün küçük olduğu yerdeki i'nın büyük olması gerekiyor. Bakın I1 için hem D1 fazla, uzaklığı fazla, hem de arkadaşlar kosinüsü küçük, açısı büyük olduğu için. O nedenle arkadaşlar I1 buradaki en güçlü kaynak olacak. Benzer şekilde daha sonra I3 gelecek. En küçük kaynak da I2 olmalı. Zaten bakın öyle olmalı burada. Çünkü I2, I1 ve I3 kadar aydınlanma oluşturuyorsa hem yakında hem dik geliyor hem de öbürleri kadar aydınlanma oluyor. O zaman buradaki kaynağımız en zayıf kaynak olacaktır. Işık şiddeti en küçük kaynak olacaktır. Öbürlerle aynı aydınlanmayı bu mesafeden sağlayabiliyor çünkü. Bu durumda arkadaşlar 1 büyük 3 büyük 2 şeklinde bir sıralamamız vardır. Doğru cevap C seçeneğidir. Işık şiddetleri farklı iki noktasal kaynak, yarıçapları farklı içi boş iki kürenin merkezine ayrı ayrı konulmuştur. Evet, şöyle iki tane küre. Yarıçaplarının ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Yarıçaplarına R1 R2 diyelim. Bunların ışık şiddetleri farklı dediği için bunlar da I1 I2, bunları da farklı diyelim. Peki birim yüzeye düşen ışık akısı. Birim yüzeye düşen ışık akısı demek arkadaşlar aydınlanma şiddeti demek. Bakın bunun adı aydınlanmadır. Işık akısı demiyor, dikkat ederseniz yüzeye düşen ışık akısı demiyor. Birim yüzeye düşen diyor. Aydınlanma. Aydınlanma neydi? Çünkü ışık akısını yüzey alanına böldüğünüzde arkadaşlar ışık akısını buluyorsunuz. Peki aydınlanmalar eşit olabilir mi? Kürenin yüzeyindeki aydınlanma I bölü R kareydi. Hem I'lar farklı hem R'ler farklı. I bölü R'ler, I bölü R kareler birbirlerine eşit çıkabilir mi? Neden çıkmasın? Yani mesela şunun ışık şiddetine I, bunun ışık şiddetine 4I dedim. Bunun yarıçapına R, bunun yarıçapına da arkadaşlar 2R dedim. Bakın I bölü R kare bu. 4I bölü 2R'nin karesi, yani 4R kare de bu. O halde bunlar birbirlerine eşit olabilir mi? Olabilir tabii ki. Küre üzerlerindeki toplam ışık akısı. Toplam ışık akısı kaynakların ışık akısı kadardır ki o da 4 pi i'ye eşittir. Peki 4 pi'ler sabit. Sadece I kaldı burada elimizde değişken. I'ların da farklı olduğunu söylüyor soru bize. O zaman küre üzerindeki ışık akıları da farklı çıkmak zorunda. Küre üzerindeki aydınlanma şiddeti işte şu 1 ile 3 birbirinin aynısıdır gençler. Küre üzerindeki aydınlanma şiddeti I bölü R kare demekti zaten. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 D seçeneği olacaktır. Işık şiddeti I olan küre merkezindeki noktasal kaynağın R yarıçaplı kürenin iç yüzeyindeki X noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E'dir. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir küre. Yarıçapı R. Küre yüzeyinde bir nokta seçtik. Şöyle X. Işık kaynağımız da burada. Işık akısı arkadaşlar, küre yüzeyindeki ışık akısı 4 pi I'ye eşit. Aydınlanma şiddeti ise arkadaşlar I bölü R kareye eşit. Şimdi diyor ki kaynağın küre yüzeyinde oluşur toplam ışık akısı fi olduğuna göre kürenin yarıçapı 2R yapıldığında, yani biz bu kürenin yarıçapını 2R kadar yaparsak. 2R kadar yaptığın zaman bakın burada yarıçapa bağlı olmadığı için ışık akımız yine 4 pi i'ye eşit, yani yine pi kadar. Aydınlanma küre yüzeyindeki küre büyüdüğü zaman yüzeyde merkezden uzaklaşmış oluyor. Aydınlanma şiddetiniz ise I bölü 2R'nin karesi 4R kare yapıyor. Yani öncekinin 4'te 1 kadar E bölü 4 kadarlık aydınlanma meydana geliyor. O halde burada arkadaşlar fi'ye E bölü 4 doğru cevap E seçeneğidir. Şekilde O merkezi yarım çember sayfa düzleminde, S düzleminde sayfa düzlemine diktir. Noktasal bir ışık kaynağı X, Y, Z noktalarına ayrı ayrı konulduğunda O noktasında oluşturduğu aydınlanma şiddetleri sırasıyla EX, EY, EZ oluyor. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir düzlemimiz var. Sayfa düzlemi dik yerleştirilmiş. Bu çemberimiz de sayfa düzleminde. Ne yapıyoruz biz buraya arkadaşlar? O noktasında oluşturduğu aydınlanmaya bakıyoruz. Kimin? X, Y, Z noktalarına koyduğumuz bir ışık kaynağının ayrı ayrı bu noktalara yerleştiriyoruz ve buradaki aydınlanmasına bakıyoruz. Bir kere uzaklıklar hepsinde aynı olduğu için aydınlanma da arkadaşlar E eşittir I bölü R kare kosinüs alfaydı yani burada. Bakın buradaki I arkadaşlar hepsinde aynı. R hepsinde aynı. O zaman bizim bakacağımız tek şey kosinüs alfa dediğimiz yüzeye dik mi geliyor gelmiyor mu ona bakacağız. Buradaki yüzeyin normaliyle yapılan açı olduğu için burada verdiğimiz açı arkadaşlar. Bu açı ne kadar büyük olursa kosinüs o kadar küçük olacağı için aydınlanma o kadar az çıkacaktır. O halde buradaki alfa açısı daha büyük bir açı olduğu için beta açısı daha küçük. Mesela diyelim ki şu 60 derece olsun. Şurası 30 derece olsun. Böylece X'te gelen ışık Z'den gelen ışığa göre yüzeye daha dik geliyor ama en dik arkadaşlar nereden geliyor? Y noktasından geliyor. Y noktasında açı 0 derece. X noktasında açı 30 derece, Z noktasında açı 60 derece. Kosinüsün değeri de bu açı büyüdükçe küçüldüğü için en küçük aydınlanmayı Z'de, en büyük aydınlanmayı Y'de bulacağız. Dolayısıyla Y noktasındayken kaynağımız oluşturduğu aydınlanma X'tekinden büyük, X'teki de arkadaşlar Z'dekinden büyük olacaktır. Y büyük, X büyük, Z. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Şekildeki fotometre düzeneğinde perdedeki yağ lekesi gözükmemektedir. Buna göre I1 bölü I2 oranı nedir? Fotometreler arkadaşlar fizik biliminde giriş konusundan hatırladığınız bir şey olabilir bu. Biliyorsunuz temel büyüklüklerimiz vardı. Kısa muz ile adlandırıyorduk bunu. Oradaki I ışık şiddeti, kısa muzdaki I ışık şiddeti. Işık şiddetin birimi kandelaydı. Bunu ölçtüğümüz alete ise fotometre diyorduk arkadaşlar. Yani fotometreler ışık şiddetini ölçtüğümüz bir düzenek. Bunun arkadaşlar en basit, en ilkel düzeneği şekildeki gibi. Bir yağ lekesi, üzerinde yağ lekesi bulunan bir kağıt arkadaşlar ekran olarak kullanılıyor. İki tane de ışık kaynağımız var. Bu ışık kaynaklarından genelde birinin ışık şiddeti bilinir. Bunun yardımıyla diğerinin ışık şiddeti bulunmaya çalışılır. Peki nasıl oluyor bu? Biz ışık kaynaklarının arasına bu yağ lekesi bulunan kağıdı yerleştiriyoruz. Öyle bir noktaya yerleştiriyorsunuz ki arkadaşlar ışık kaynaklarının yerlerini değiştirebilirsiniz. Kağıdın yerini değiştirerek yapabilirsiniz bunu. Öyle bir noktaya geliyor ki bu yağ lekesi gözükmez oluyor iki taraftan da. Buradan da bakıyorsunuz, buradan da bakıyorsunuz, gözükmüyor.
Bunun sebebi bu kaynakların bu yüzeyde oluşturdukları aydınlanmalar birbirlerine eşit olduğu zaman gerçekleşiyor bu. Bu durumda I1'in bu yüzeyde oluşturduğu aydınlanma I1 bölü D kare, I2'nin bu yüzeyde oluşturduğu aydınlanma I2 bölü 2D'nin karesi birbirlerine eşit olmalıdır diyoruz. I1 bölü D kare eşittir I2 bölü 2D'nin karesi yani 4D kare. Şunlar gitti. I1 bölü I2 oranı buradan 1 bölü 4 olarak bulduk. Yani bu yağ lekesinin gözükmemesi için ışık şiddetleri oranı 1'e 4 olmalıymış. Mesela biz burada I1'in ne kadar olduğunu biliyorsak I2'yi bulabiliriz. Atıyorum I1 100 kandelalık bir kaynaksa o zaman I2'nin 400 kandela olması gerekir ki aynı aydınlanmayı sağlayabilsin. Evet sevgili gençler, böylece optiğin ilk konusu aydınlanmayı da bu şekilde halletmiş olduk. Sorular üzerinden tüm kazanımlarını size verdik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu etmiş, motive etmiş olursunuz. Kanalımıza abone değilseniz hala lütfen abone olun. Bildirimlerinizi açın ki bu videolar yüklendikçe size bildirim olarak gelsin. Unutmayın, Neofizikle artık fizik çok kolay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.